Gelişimsel psikopatoloji birinci ünite, birinci ünite soruları. Gelişimsel psikopatoloji ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Farklı disiplinlerden etkilenmiştir. Doğru. Gelişimin normal gelişiminden sapmalarını araştırmayı hedefler. Doğru. Psikiyatrik bozukluk belirtileri dönemsel özelliklere göre ele almayı amaçlar. Doğru. Patolojiyi normalin abartılmış veya bozulmuş hali olarak kabul eder. Doğru. Çocukluk çağında görülen psikiyatrik bozuklukların bu dönemle sınırlı kalacağını savunması yanlıştır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gelişimsel psikopatolojinin savunduğu temel görüşler arasında yer almaz? Belirli yaşlarda belirli psikiyatrik bozukluklara yatkınlık ve hassasiyet gelişebilir. Doğru arkadaşlar. Psikiyatrik bozuklukların yaşlara göre belirtileri ve görünümleri değişebilir. Bu da doğru. Bazı gelişimsel dönemlerin özellikleri psikiyatrik bir bozukluğu taklit edebilir. Doğru. Aslında orada bir psikiyatrik bozukluk yoktur ama onun taklidi gibi görünebilir. Bir psikiyatrik bozukluğun seyri ve etkisi gelişimsel dönemlere göre değişebilir. Bu da doğru. Ama psikopatolojilerin oluşmasında genetik faktörler çevresel faktörlerden daha önemlidir diyemeyiz. Çünkü çevreden de biz bir hayli etkilenmekteyiz. Psikiyatrik bozuklukları tanılama ve sınıflandırma sistemleri ile ilgili hangisi yanlıştır? D S M'de psikiyatrik bozuklukların haricinde tıbbi hastalıkların tanılanma ve sınıflandırması da yer almaktadır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü sadece D S M psikiyatrik bozukluklar için kullanılan bir tanılama sistemidir. Psikiyatrik bozukluklar ve D S M beş ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? D S M beş ile ilgili söylenebilecek olanlar, psikiyatrik bozuklukların çoğunda sadece o bozukluğa özgü bir belirti yoktur. Doğru. Tanı konulurken kapsanan tanı ölçütleri kadar dışlanan tanı ölçütleri de göz önünde bulundurulmalıdır. Kapsamlı olmalıdır yani. Aynı psikiyatrik bozukluk için farklı gelişim dönemlerine ilişkin farklı tanı ölçütleri bulunabilir. Doğrudur. Bir bozukluk diğer bir bozukluğu kapsaması halinde tanı ölçeği kapsayıcı olan bozukluğa aittir. Doğrudur. Ama tanı konulurken hastanın mevcut belirti ve durumunu göz önünde bulundurmak yeterli değildir arkadaşlar.
Psikiyatride sık kullanılan terimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Etiyoloji, bozukluğa yol açan sebepler, bozukluğun kökeni anlamında kullanılır. Etiyoloji, bozukluğun kökeni doğrudur. Epidemiyoloji, bir bozukluğun toplum içindeki sıklığını ve yaygınlığını ifade eder. Epidemiyoloji, sıklık ve yaygınlığını ifade eder. Doğru. Psikopatoloji, duygu, düşünce ve davranışla ilgili anomalik, anormallikleri inceleyen bilim dalıdır. Doğru. Patagro, patognomik belirti sadece o bozukluğa özgü olup başka bozukluklarda görülmeyen belirtiler için kullanılır. Doğrudur. Prognoz, bir bozukluğun başlangıç aşamasını belirtilerin görünür olduğu ilk döneme ifade eder. Yanlıştır arkadaşlar. Aşağıdaki psikolo- psikiyatrik bozukluklardan hangisi çocukluk döneminde erişkin dönemine daha sık görülür? Tik bozukluğu daha sık görülür çocukluk döneminde. Psikiyatrik bozuklukların tedavisi ile, ile ilgili hangisi doğru değildir? Bazı psikiyatrik bozukluklar <clears throat> kesin bir tedavisi bulunmamaktadır. Doğrudur. Bireylerin genetik yapısı ile kişilik özellikleri tedaviye olan yanıtı etkilemektedir. Kesinlikle doğru. Bilimsel çalışmalardan elde edilen verilerle kişiye uygun bir tedavi stratejisi belirlemek esastır. Doğrudur. Tedavi edilmediği takdirde hayatın ilerleyen dönemlerinde işlev bozukluklarına artışı neden olurlar. Doğrudur. İlaçlar her zaman terapi yöntemlerinden daha etkilidir ve daha kalıcı sonuçla ilişkilidir. Yanlıştır arkadaşlar. <clears throat> Psikiyatrik bozuklukların ortaya çıkmasında etkili olan faktörlerden hangisi bir özelliği yönüyle diğerlerinden ayrılmaktadır? Gebelik döneminde sigara, alkol, madde maruziyeti, düşük sosyoekonomik düzey, kronik hastalıklar, erken yaşta ebeveyn kaybı aynı faktörde ama ebeveynlerdeki genetik hastalıklar farklı bir kategoride yer alır. Yukarıdaki ifadelerden hangisi çocukluk çağı psikiyatrik bozuklukları ile ilgili söylenemez? Erişkinlik dönemindeki psikiyatrik bozukluklardan daha hafif seyrederler. Yanlıştır arkadaşlar. Birçok durumda tedavi edilmeleri gerekmez. Yanlıştır. Etkileri ve sonuçları çocukluk ve ergenlik dönemiyle sınırlıdır. Bu da yanlıştır. Yani bir, dört, beş yanlış olanlar.
Yukarıdakilerden hangileri çocukluk çağı psikiyatrik bozukluklarının yönetiminde çocuk gelişim uzmanlarının görev ve sorumlulukları arasında yer alır? Koruyucu ruh sağlığı bilinci ve uygulamaları yaygın, yaygınlaştırılması, bu yer alır. Gelişimsel zorlukları olan çocukların gelişimsel açıdan değerlendirmesi ve desteklenmesi, bu da yer alır. Ebeveynlerin çocuk yetiştirme ve baş etme becerileri konusunda eğitilmesi yer alır. Risk altındaki çocukların belirlenmesi, gereğinde tedavi için yönlendirmesi yer alır. Ancak psikiyatrik bozukluğu olan çocukların tanı ve tedavisi yer almaz. Bu uzman hekimin görevidir arkadaşlar.